Evet, bir pazar derbisi, sezonun son derbisi olacak.
Bir pazar derbisi dedin ya, yani 3 büyükler özelinde söyleyelim.
Evet.
Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş bu sezonun ilk pazar derbisi.
Doğru.
Galatasaray iç sahadaki büyük maçları, Trabzonspor maçları pazartesi oynadı. Yani son Fenerbahçe-Trabzon maçları bu sezon pazar oldu ama hani Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş'ın arasındaki maçlar cumartesiydi. Dolmabahçe'de Beşiktaş'ın 1-0 kazandığı maç. Chamberlain'in golü. Ben günlere de takılı kalırım. Pazar olur genelde derbiler çünkü. Ama tabii şimdi şöyle bir Fenerbahçe açısından handikap var, onu da söyleyeyim.
Evet. Denk gelmemişti.
Muhtemelen Galatasaray, tabii ki futbol bu. Her sonuca açık ama Sivasspor karşısında. Sivas'ta son maç kazandı Antalya'ya karşı ama ben Sivas'ın işini biraz son hafta Alanya deplasmanında düşme kalma maçı olur. Olası bir 8 puan fark öngörüyorum derbi öncesi.
Bu da psikolojik olarak etkiler mi?
O da şimdi Ozan abi çok anlattı.
Ne diyorsun?
Yani şunu söylüyoruz şimdi. Mourinho zamanında İngiltere'de Chelsea'lilere Premier Lig şampiyonluklarını hatırlattı. Yani ben bu kulüple 3 Premier Lig kazandım diye işte. Yine United'da da verdiği reaksiyonlar vardı. Neydi United? Ferguson sonrası işin istatistik kısmında en çok Mourinho ile başarılı olmuştu. Ama şimdi tam tersi. Galatasaray bitime 2-3 hafta kala şampiyon olur. Mourinho da şampiyonluğu kaybetmiş hoca olarak Kadıköy'e çıkar ve o taraftardan tepki alırsa, çünkü demin ifade etti Ozan abi, yönetim tepki alıyor. Mourinho'ya tepki yok. Orada bir merak ediyorum Mourinho'nun reaksiyonunu, çünkü şu ana kadar çok inandırıcı bulmuyorum ben şahsen. Yani Fenerbahçelilerin de çok bu kadar sağ dışına çıkmasından memnun olduklarını düşünmüyorum Mourinho'nun. Evet, İsmail Kartal'la kıyaslayacaksak daha bir lider ama tekrarlayalım, ben Mourinho'dan Galatasaray'a kaybettiği maçlardan sonra konuşmasını beklerim. Yani Okan Buruk'la fiziki müdahale girip kırmızı kart görerek değil, yani çıkıp konuşacaksın neden kaybettiğini.
Şimdi Beşiktaş tarafında konuşacağım ama Fenerbahçe ile ilgili sana şunu sormak istiyorum bir. Dediğin doğru. Evet, bu bir etki olabilir ama evinde bir derbi kazanırsa Jose Mourinho, ki bu sezon Trabzonspor maçlarını saymazsak, hani onlara da büyük maçlı derbi gözüyle bakıyoruz yani ismen. İlk kez bir derbi kazanmış olacak. Taraftarın gönlünü almış olur. Çünkü zaten şu an hani Fenerbahçelerde biraz şu var artık.
Hayır.
Yani bu sezon bitti artık ve Mourinho ile devam edilmeli görüşü de var, edilmemeli görüşü de var. Etkiler mi bu iki görüşü önümüzdeki sezon için?
Ben derbi galibiyetiyle kısıtlamayalım. Fenerbahçe'nin yapması gereken 5'te 5. Antep maçıyla birlikte 6'da 6. Ondan sonra da işte Galatasaray'ın olası puan kaybında 2-3 puan farkla şampiyonluğu kaybetmek. Yani İsmail Kartal sevgisinden bir şey kaybetmedi geçen sezon son hafta Galatasaray şampiyonluğu verdiğinde. Onu söyleyelim. Ha, İsmail Kartal'ı şampiyon yapsa da Fener...
Orada tabii son haftalarda Galatasaray'ı deplasmanda yenmesinin de etkisi oldu.
Evet, İsmail Kartal'ın ama derbi karnesi hep iyiydi zaten.
İyi, evet.
Hatta yani şunu da söyleyeyim. İsmail Kartal geçen sezon şampiyon yapsa da Fenerbahçe'nin gönlündeki, hayalindeki teknik direktör olamayacaktı. O yani hocanın da biraz kariyerini özetliyor. Fenerbahçe için önemli maç, katılıyorum ama şimdi haberde Beşiktaş'ı izledik Melike.
Evet.
Bu sezon Beşiktaş'ın tek dayanağı büyük maçlar oldu.
Çok enteresan.
Trabzonspor'a karşı geriden gelip kazandılar. Galatasaray'a karşı çok iyi oyun. Hatta Galatasaray maçından önce hatırlayalım. İki kez rakipleri eksik kalsa da maç kaybeden, mağlup olan Beşiktaş vardı. Galatasaray'a karşı çok net bir oyun, iyi bir oyunla kazandı. Sezonun ilk yarısı Fenerbahçe'ye karşı doğru oyun.
Doğru.
Burada tabii hocalar değiştirelim. Serdar Topraktepe'de derbi kazandı. Van Bronckhorst Süper Kupayı kazandı. Solskjaer keza Galatasaray maçı bir imza oyun planı vardı. Forvet düzen. Açıkçası son maç Immobile 3 gol attı ama merak ediyorum Kadıköy planını Immobile ile başlar mı başlamaz mı? Ben beklemiyorum. Yine 4-6-0 yapabilir. Forvetsiz bir düzenle. Çünkü hani Immobile'nin de çok yani Rafa Silva zaten maçı çözdü. 2-1'den sonra beni 3-1'e getiren gol. Hatay maçını kastediyorum. Maçı takip ettim. Beşiktaş adına önemli. Yani şöyle Solskjaer sesli düşünelim. Yeni sezona başlamasını bekliyoruz. Fenerbahçe yani senin demin söylediğin şeyin aslında tersi bence olumlu anlamda Solskjaer için geçerli. Olası bir Fenerbahçe galibiyeti Solskjaer yeni sezonu yani ondan sonraki bütün maçlarını kaybetse de olur.
Bravo. Çok doğru. Evet. Evet.
Ama sanki yani artık Beşiktaşlar için Solskjaer şu an bu sezon için çok tartışma konusu değil. Şu anda Beşiktaşlar kadrodan çok şikayetçi, transfer istiyorlar, yeni bir kadro istiyorlar.
Yo maç bak şöyle bunu sana katılıyorum ama bunu lütfen kimse temenni gibi algılamasın. Maç 4-0 Fenerbahçe üstünlüğüyle bitti. Sonraki haftalarda işte Galatasaray erken şampiyonluğu ilan etti.
Kötü sonuçlar alınırsa.
Son hafta Başakşehir geldi. Futbol bu. Zaten Kocaelispor'u görüyoruz işte şampiyonluğu ilan ettikten sonra maç kaybediyor. Başakşehir, Samsun halihazırda zaten Beşiktaş'ın önünde. Beşiktaş ilk 4 dışı kaldı. Kupayı da Trabzon aldı. Avrupa vizesi alamadı. Yani orada Beşiktaş hoca değişikliği olabilir. Onda ben %100 Solskjaer devam eder diyemiyorum.
Ha, yeri sağlam demiyorsun.
Onu söyleyeyim. Çünkü şöyle bir şey var.
Değişebilir diyorsun.
Beşiktaş başladığı yabancı hocalarla hep yarı yolda yolunu değiştirdi.
Hı hı.
Öyle söyleyelim hani. Aynı akıbeti Solskjaer'in yaşamayacağının da garantisi yok. Bunun yolda biraz işte son 5 haftaki pozisyon. Şimdi Hatay maçıyla kazandı. Samsun bay geçecek. Kadıköy'de Fenerbahçe'ye karşı kaybetmediğini düşünelim. Yeni sezona çok net kredi kazanır. Fatih Tekke örneği de var Melike.
Beğen beğenme Trabzonspor gayet sonuç alıyor şu an.
Evet.
Tamam arada bir Kadıköy'de 4-1 kaybetti Fenerbahçe ama ligde çoğu maçını kazandı. Bir kere deplasmanda kazandı.
Deplasman problemini aslında biraz yendi.
Kupada finali gördü Göztepe'ye karşı net oyun. Bunlar önemli yani.
Evet.
Benzerini Solskjaer de yapmalı ligin finaline doğru.
Beşiktaş için son iki günden bağımsız şöyle bir durum var. Göztepe son 12 resmi maç tek galibiyeti Beşiktaş son iki günden bağımsız diyor. Onu hatırlatalım. Demirspor son 16 maç 2 galibiyet, biri Beşiktaş. Aynı Beşiktaş son 7 maç tek galibiyeti yenilgisiz Galatasaray. Fonksiyon problemi resmen diyor. Bu denklemde x eşittir Beşiktaş'sa diyor reel sayının değeri kaçtır diye de Fenerbahçe'yi işaret etmiş. Yani gerçekten bunu ben geçen yayında da söyledim Hatay maçı öncesinde. Hiç tahmin edilemez. Aynı kadroyla çıkıp iki farklı performans izlediğimiz bir Beşiktaş var. Ben bunu matematiksel olarak açıklayamıyorum. Yani aynı kadroyla, gerçi şimdi takıma göre değişir bu tabii ki. Şöyle yorum yapıyor işte, kapanan takımlara karşı çözüm üretmekte zorlandığı konuşuluyor. Genel bir kadro sıkıntısı var ama bu kadar üst üste gelmesi herhalde takım oyuncularına bile enteresan geliyordur yani. Ozan Zeybek, sen ne dersin Beşiktaş adına?
<clears throat> Yani şimdi bir Fenerbahçelilerin kalkıp da Beşiktaş maçı ile ilgili biz kesin Beşiktaş'ı yeneriz diyebileceğini zannetmiyorum şu anda. Büyük bir çoğunluğun, yoğunluğun, doğru mu?
Ben beraberlik ihtimalini yüksek görüyorum maçta.
Beşiktaş'ı yani şu var, Beşiktaş çok istikrarsız bir takım olmasına rağmen yani kalkıp da Fenerbahçeliler hala yarışta var olmalarına rağmen biz Beşiktaş'ı yeneriz veya Fenerbahçeli futbolcular bile inanmıyordur buna. Şimdi Beşiktaş'ın bazı şeyleri var, çıkmazları var. Tamam, teknik direktörü ne olacak, seçim en büyük dertlerinden, şeylerinden biri de seçim.
Evet, seçim de var.
Ama şimdi burada bu maç bir devrin, yani birisi için yeni bir sayfa açmak, birisi için de devir kapatmak gibi olabilir. Kalkıp da yani şimdi sansasyonel bir sonuç oldu. Beşiktaş Süper Kupa'da kaç tane atmıştı Galatasaray'a 5 tane atmıştı.
5.
Kalkar şimdi Kadıköy'de Fenerbahçe'ye de şöyle bir 2-3'lü farklı bir galibiyetle şey yaparsa ben Mourinho'nun arkasından ne yönetim durabilir? Taraftar ilk defa şeye başlar bu kez de. Mourinho ile ilgili hem yönetim istifa hem Mourinho gitsin gibi şeyler başlar. Yani iki kulüp içinde birçok şeyin belirsizliği tamamlayabilecek bir maç diye düşünüyorum ben. Yani bir şeyleri ortaya çıkaracak veya bize pazartesiden itibaren yeni konuşacak başka bir şeyler verecek, malzeme verecek diye düşünüyorum.
Bir de